Herkese merhaba sevgili kahve severler. Bugün sizlerle birlikte ilk defa bir filtre kahve makinesi deneyeceğiz. Bugün deneyeceğimiz kahve makinesinin ismi Karaca Just Coffee Aroma 2 in 1. Evet, bu makineyi bir arkadaşımdan aldım. Test etmek için herhangi bir tanıtıcı reklam yoktur. Tamamen inceleme videosudur. Baştan söylemek istiyorum. İlk önce makinenin bir haznesine bakalım. Cam hazne kullanılmış. Üzerinde bir plastik kapak var. Kulpu da plastik ama malzeme kalitesi olarak hazne çok kaliteli veya çok kötü diyemem. Ortalama bir kalite diyebilirim. Haznenin üzerinde bir kol var. Sola ve sağa çevrilebilen bir kol. Bu kolun ne işe yaradığını şimdi size göstereceğim. Bakın, hazneyi yerine oturttuktan sonra bu kolu sağa ve sola çevirdiğiniz zaman yukarısındaki siyah valf yukarı aşağı hareket ediyor. Bu da bize neyi sağlıyor? Aromayı nasıl arttırıyor onu anlatacağım. İşte bu valf yukarıya aşağıya doğru hareket ediyor. Yukarıya doğru kalktıkça geçiş hızlanıyor. Aşağıya doğru indikçe geçiş yavaşlıyor. Yani daha yavaş akarak daha fazla su ve kahvenin birbirine temas etmesini sağlıyor. Bu da aromayı arttırıyor. Evet, alt tarafta bir ısıtıcı var. Su haznesi de gördüğünüz gibi maksimum kapasite 750 mililitre. Şimdi ilk önce makinenin içerisindeki filtreye bakalım. Makinenin içerisinden dahili paslanmaz çelik bir filtre çıkıyor. Bu filtre çok uzun ömürlü oluyor ama bir kağıt filtre kadar geçirgenliği iyi olmuyor. Aromalarını biraz öldürüyor, biraz bulanık oluyor kahve. Onu da birazdan test edeceğiz. Bir de suyun aktığı kısma bakalım. Su sadece ortada yuvarlak bir kısımdan ve birçok delik var. Buradan aktığı görünüyor. Bir de burada bir buharı dışarı atması için ızgara var. İçerideki buharı dışarıya atmayı sağlıyor. Su haznesi de gördüğünüz gibi hemen arkasında, dediğim gibi 750 mililitre kapasitesi var. İlk önce suyun akışına bakalım. Gördüğünüz gibi etrafında delikler olmasına rağmen su sadece ortadan akıyor ve düz bir basınçla akıyor. Bu aslında istediğimiz bir şey değil. Muhtemelen basıncı diğer deliklere gelmiyor. Ara ara çok nadir de olsa oralardan bir duşlama şeklinde akıyor ama sürekliliği yok. Bu bir dezavantaj. İşte yakın çekimde ve ağır çekimde gördüğünüz gibi böyle duş şeklinde akmasını istiyoruz. Bu sürekli aynı yerden akması biraz kanallanmaya sebep olabilir. 5 dakikada 90 dereceyle demlediğini söylüyor. Şimdi sıcaklığına bakalım.
Suyun sıcaklığı maksimum gördüğüm 81. 90'ı göremedim. Üst üste demlemeler yapmama rağmen bir türlü 90 dereceyi görmüyor. Yani biz bunu 80 dereceyle demliyor gibi düşünebiliriz. Şimdi bir tane örnek demleme yapacağım. Şu anda içerisinde bir filtre kağıdı yok. Makinenin kendi filtresiyle demliyorum. Ben 1'e 20 oran kahve kullanacağım. 1'e 20 oran ne demek? 1 gram kahveye 20 gram su gelecek şekilde demleyeceğim. Yüksek aroma özelliğinde deniyorum. Cam hazneyi aroma seçeneğini aldım. 750 gram su koydum. 38 gram da kahve koydum. 1'e 20 oranında olması için. Evet, kahvemiz demleniyor. Bakalım sonuç nasıl olacak. Buraları hızlı çekimle geçiyorum. Demleme işlemi tamamlandı. Mutfağım şu anda buram buram kahve kokuyor. Demlenmiş kahvenin sıcaklığına bakıyorum. Ortalama 78,5 derece, gayet sıcaklığı yerinde. Çünkü alttan ekstra bir ısıtıcıyla takviye yapıyor. Evet, gördüğünüz gibi ısıtıcı da aşağı yukarı 80 derecelere kadar sıcaklığını koruyor. Ama bu ısıtıcıyı çok fazla kullanmak iyi değil. Çok uzun süre kullanırsanız kahveniz çamur gibi oluyor. Tadına bakıyorum. İçilebilir bir kahve sunmuş. Şimdi bir de çözünmesine bakacağım kahvenin. Refraktometreme kahvemi koyuyorum. Kahvenin TDS'i 2.37 çıktı. Şimdi manuel olarak uygulama üzerinden bilgilerimi gireceğim. 38 gram kahve, 750 gram su. Sıcaklığımı 80 olarak giriyorum. Çünkü 80 ölçtüm. Çıkan kahve de 700 gram olarak aşağıya indi. Evet, şimdi SCA standartlarındaki demleme chartında kahvemin strong yani sert ve bitter olduğunu görüyorum. Ve oran 1'e 13 ile 1'e 14 arasında bir oran gibi görüyor.
Bunun sebebi filtre olabilir mi ona bakacağım. Şimdi bir tane kağıt filtre deneyeceğim. Az önce yaptığım demlemeyi göstermek istiyorum. Ortada gördüğünüz gibi bir kanallanma var. Çünkü sürekli oradan akıyor su. Bu kanallanma da etraftaki kahvenin tam anlamıyla çözülmemesine sebep verebiliyor. Kanallanma istediğimiz bir şey değil. Şimdi metal filtrenin içerisine bir kağıt filtre koyup ıslatarak yapıştırdım. Yine aynı oranda bir demleme yapacağım. 38 gram kahvemi yine makineye ekliyorum. Şimdi bir de demlenme süresini kontrol edeceğim. Bakalım kendi web sitesinde belirttiği süreyle aynı mı? Akış başlar başlamaz kronometreyi çalıştırıyorum. Yine buraları hızlı çekime alıyorum. Tabi buradaki akışın biraz uzun sürmesi hem kağıt filtre kullanmam hem de aroma seçeneği seçmemden kaynaklı olabilir. Bu aroma düşük olan seviyede ve kağıt filtre olmayan metal filtre olan seçenekte belki fabrika verilerini tutturabilirsiniz. Ama benim demlemem 6.46 saniye oldu. Şimdi bir de demlenmiş kahveye bakalım. Biraz daha parlak, biraz daha duru bir kahve oldu. Şimdi bunun da ölçümlerini yapacağım. Şimdi cihazın 5 kere üst üste ölçüm yapıyor ve ortalamasını alıyor. Gördüğünüz gibi 2,37, daha öncesi 2,42 çıkmıştı. Kağıt filtre olmadan yaptığımızda 2,42 çıkmıştı. Neredeyse aynı çözünmeyi verdi. Bu da lezzet olarak etkileyebilir ama çözünme olarak bir şey etkilemedi. Yine bu parametreleri dolduruyorum. Çözünme oranına bakıyorum. Yine sonuç aynı çıktı. Hatta 1'e 20 oranındaki chart'a bakıyorum. 1'e 15 ile 1'e 16 arasında bir çözünme olduğunu söylüyor. Aslına bakarsanız makine fiyat performans mı? Evet, 1500 TL ortalama satış fiyatı var internette. Fiyat performans ürünü diyebilirim. Hem şık, hem tasarımı güzel, hem de size bazı sunduğu seçenekler var. Fakat sıcaklık dezavantaj. Onun haricinde ekstra bir dezavantaj görmedim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.